Eyüp Can'la karşılaşıyor. Bu karşılaşmadan sonra galip gelen boksör finalde altın madalya için mücadele edecek.
310e combat dans la catégorie 51 kg, dans le coin rouge, représentant les États-Unis d'Amérique, Steven McCrory.
Karşılaşmayı Nijeryalı hakem Oyo yönetiyor.
Dans le coin bleu, représentant la Turquie, Eyüp Can.
Eyüp Can 20 yaşında, 5 yıl önce boksa başladı. İlk karşılaşmasında Eyüp Can Kanadalı Bill Dunlop'ı, daha sonra Japon boksör Seiki Segawa'yı, 3. turda da Yong Mo Hue'yi yenerek Güney Koreli boksör yarı finale yükseldi. Şu anda yarı final mücadelesinin ilk raundu başladı. Yarı final mücadelesinde 51 kiloda birinci raundun bir dakikasını geride bırakıyoruz. Steven McCrory sol direkleriyle puan toplamaya başlıyor. Eyüp Can buna karşılık vermesi gerekir.
Son 50 saniye içerisine girdiğimiz bu bölümde Eyüp Can'ın atakları var. Ancak çoğu isabet etmedi. Yakına girdiğinde Amerika Birleşik Devletleri boksörü Steven McCrory seri yumruklarını çok iyi kullanıyor ve üst üste vurduğu yumruklarla puan topluyor. Gong dışı vurulan yumruklar puan değeri yok. Şu anda köşesinde Amerika Birleşik Devletleri boksörü Steven McCrory var. Steven McCrory yarı finale gelinceye kadar önce birinci turda Grenadalı boksörü yendi. Daha sonra Meksikalı Fausto Garcia'yı yenerek çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde ise Malavili boksörü yendi ve yarı finale geldi. Boksörümüz Eyüp Can ilk maçını az önce de söylediğim gibi Kanadalı boksör Bill Dunlop'la yaptı. İkinci turda Japon Seiki Segawa'yı yenerek üçüncü tura geldi. Üçüncü tur karşılaşmaları çeyrek final maçlarıydı. Burada da Güney Koreli Yong Mu Hoe'yi yenerek yarı finalist olup bronz madalyanın sahibi olmuştu. İkinci round başlıyor 51 kilo yarı final karşılaşmasında. İkinci roundun bir dakikası geride kalırken Amerika Birleşik Devletleri boksörü bu saniyelerde atak.
Steven McCrory yarı finale gelinceye kadar izlediğiniz biçimde devamlı sol direklerini kullanıp rakibini açıp daha sonra seri yumruklarını peş peşe vurarak puan topluyor. Eyüp Can şu anda güç durumda kalıyor. Üst üste vurulan sağ kroşelerle hakem Nijeryalı Oho 8'e kadar sayma işlemini tamamladı. Karşılaşma sürüyor ve bu roundun bitmesine 57 saniye var. Bu kez Eyüp Can'ın atakları var ancak faullü olarak boynundan tutarak çekti Eyüp Can'ı. Hakem uyardı. 51 kilo yarı final mücadelesinde ikinci roundda sona eriyor.
Take a deep breath and let it out. Right, you're boxing beautiful. Keep boxing.
Amerika Birleşik Devletleri boksörü Steven McCrory ve antrenörü Pat Nappi.
Not throwing right hand. That's the job. He's going to push you in 30 seconds from now. Just keep boxing inside. Punch guard, Steve, and get out with your hands up. Now, you see the way you can hit him if you step on the left side of his left hand? You hit him with the right. He leaves it out there, and he leaves it out there. So step over there and go. But right now, I want 3 minutes of boxing. Just keep ahead. I want you to keep ahead. That's all. All right, take a deep breath.
Antrenörümüz Satılmış Varlık ve boksörümüz Eyüp Can 3. round başlıyor.
Eyüp Can bu roundda çok atak oynaması lazım. Zira ilk iki roundda belirgin üstünlüğü var Amerikalı boksör Steven McCrory'nin. 51 kilodaki yarı final mücadelesinde birinci karşılaşmanın son roundu ve son 1,5 dakika içerisine giriyoruz. Boks karşılaşmalarında vurulacak herhangi bir sert yumruk her iki boksörü de güç durumda bırakabilir. Bu yüzden geriye kalan son bir dakika içerisinde Eyüp'ün güçlü bir yumruğunu rakibine vurabilmesini dileyelim. Üçüncü kez uyarıldı Steven McCrory. 51 kilodaki yarı final mücadelemizde Eyüp Can son saniyeleri puan toplayarak geçirmek isteğinde, ancak süre yetmiyor ve 3. roundda bitiyor karşılaşmanın sonu.
Huh? No, no, don't take that off now.
Köşesinde Eyüp Can 5. milli karşılaşmasını yaptı Türk milli formasıyla. İlk kez Türk milli formasını Venedik'te yaptığımız uluslararası turnuvada Kübalı boksöre karşı giymişti. Daha sonra buradaki karşılaşmalarla sürdürdü. 5 yıl önce Danimarka'da boksa başladı. Çeşitli uluslararası turnuvalarda 50'ye yakın karşılaşması var. Bunlardan iki tanesini kaybetti Eyüp Can. Bu karşılaşmanın sonucunu belirleyecek 5 yan hakemin puan kağıtları toplanıyor. Şu anda jüri masasına verildi. Nijeryalı Oho her iki boksörü yanına çağırdı ve karşılaşmanın galibi, finalisti az sonra belli olacak.
Ladies and gentlemen, the winner on points, 5-0 in the
5-0 kırmızı köşeden Amerika Birleşik Devletleri boksörü Steven McCrory karşılaşmayı kazanıyor ve finalist oluyor. 51 kilodaki boksörümüz Eyüp Can da bronz madalyada kalıyor. Böylece eleniyor. Puanları veriyorum. 60-56, 60-55, 60-57, 60-57 ve 60-56. Böylece 5-0 sayı ile karşılaşmayı kaybediyoruz. 51 kilodaki final mücadelemiz böylece sona eriyor. Tekrar merkez stüdyomuza dönüyoruz.